Tarih 12 Ocak 2000. Yer, eski Başbakanlık binasının ikinci katı. 57. hükümeti oluşturan partilerin liderleri ve ilgili bakanlar, ülkenin geleceğiyle ilgili bir konuyu görüşmek için bir aradalar. Nedir bu konu? Terörist başının idam dosyasının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilip gönderilmemesi. Masanın etrafındakiler, DSP Genel Başkanı Başbakan Bülent Ecevit, MHP Genel Başkanı Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli, ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz, Başbakan Yardımcısı ANAP'lı Cumhur Ersümer, Başbakan Yardımcısı DSP'li Hüsamettin Özkan, Dışişleri Bakanı DSP'li İsmail Cem, Adalet Bakanı DSP'li Hikmet Sami Türk, Sanayi ve Ticaret Bakanı MHP'li Ahmet Kenan Tanrıkulu ve Devlet Bakanı ANAP'lı Mehmet Ali İrtemçelik. Konu hassastı. Ciddi hukuki ve siyasi sonuçları olacaktı. Toplantının bıçak sırtında seyretmesi de kaçınılmazdı. Nitekim öyle oldu. İlk sözü Başbakan Bülent Ecevit aldı. Uzun bir sunuş yaptı. İdam dosyasının neden başbakanlıkta bekletilmesi, yani infazın ertelenmesi gerektiğini anlattı. Gerekçelerini devletin hassas kurumlarının kendisine sunduğu çalışmalara dayanarak sıraladı. Dışişleri Bakanlığı tarafından hazırlanan rapora değindi önce. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 30 Kasım 1999 tarihli ve Öcalan'ın başvurusunun incelenmesini tamamlayıncaya kadar infaz sürecinin işletilmemesini talep eden ihtiyati tedbir kararı ile ilgiliydi rapor. Raporda bu karara uyulmasının zorunlu olduğu vurgulanıyordu. Neydi bu zorunluluğun kaynağı? Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 11 nolu protokolüne imza atmıştı. Türkiye bu protokolle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı yetkisinin daimi olarak kabul edileceğini, ölüm cezasını kaldıracağını, hiç kimsenin bu cezaya çarptırılmayacağını ve mevcut idam kararlarının infaz edilmeyeceğini taahhüt etmişti. Ne zaman? Refah Yol hükümeti döneminde. Başbakan rahmetli Necmettin Erbakan, yardımcısıysa Tansu Çiller'di. Şimdiki Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün de bakan olarak imzası vardı protokolde. Toplantıda Devlet Bahçeli haricinde herkes, Türkiye'nin altına imza attığı uluslararası sözleşmelere uyması, verdiği sözleri yerine getirmesi, dolayısıyla da idam dosyasının başbakanlıkta bekletilmesi gerektiğini savunuyordu. Devlet Bahçeli. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ara kararı çok boyutlu olarak ele alınmalı. Verilecek cevap üzerinde çalışılmalı.
İç hukuk açısından anayasanın 87. maddesi açık. Dosya başbakanlıkta tutulamaz. Yargı kararlarının geciktirilemeyeceği ilkesi ortada. Bu bekletme anayasa ihlali anlamına da gelebilir. Konu Başbakanlığa inisiyatif bırakmıyor. Başbakanlık sevk makamıdır. O zaman diğer idam dosyaları neden sevk edildi? Biz adam asma meraklısı değiliz. Ama bir yargı kararı var ve bu hukuki karara uymak zorundayız. Hukuki süreci başlatmak durumundayız. Bu devlet APO'yu asamaz anlayışı oluşmamalı. Meclise gönderelim. Diğer idam dosyalarına ne prosedür uygulanıyorsa buna da öyle bakılsın. 52 dosya olur 53. Sevk edip ne karar verirse versin. Meclisin iradesine saygı duyalım. Terör suçları hariç idamın kaldırılmasına da o zaman bakarız. Dosyanın gönderilmesiyle idamın kaldırılmasını eş zamanlı yapalım. İdam yaftası da bu adamın üzerinde kalsın. Bülent Ecevit. Milli İstihbarat Teşkilatı MİT'in bu konuda bir raporu var. Raporda PKK'nın yapacağı 7. Kongrenin kararları beklenilmeli ve stratejisi görülmeli. Öcalan'ın siyasi olarak nasıl kullanılacağı, idam süreci uzatılırken koz olarak kullanılıp kullanılmayacağı düşünülmeli deniyor. MİT yetkilileri bana infazın gerçekleşmesi durumunda PKK'nın eylemlerini artıracağını, sıkıntılı bir sürecin başlayacağını, ülkeyi kan gölüne döndürmeye hazırlandıklarını, MHP teşkilatları ve mensuplarına saldırı olacağı duyumlarını aktardılar. Devlet Bahçeli. Hukuki süreci başlatmak durumundayız. MİT'in kullanma meselesine gelince, ona da dosyayı meclise sevk ettikten sonra bakarız. Öyle duyumlara sahipseniz tedbir alacaksınız. Eğer tehditler varsa devlet bunları engellemek içindir. Duyumlar karşısında bir şey yapılmaması aciziyet değil mi? Sayın Başbakan, devlet olarak bu kişiyle ilgili başka bir ülkeye verilmiş sözünüz mü var? Çok anlamlıdır. Rahmetli Ecevit bu soruya cevap veremiyor. Bahçeli bu diyalogtan sonra, dosya meclise gönderilmezse MHP olarak hükümetten çekilelim. Koltuk sevdalısı değiliz. Söz verdik, kararlıyız. Buyurun, biz yokuz diyerek önündeki dosyaları alıyor, herkesin şaşkın bakışları arasında toplantı odasını terk ediyor. Şaşkınlık henüz geçmeden Mesut Yılmaz telaşla Bahçeli'nin odasına geçiyor. Yılmaz, Bahçeli'ye hükümet olarak devletin istihbarat raporlarına itibar edilmesinin gerektiğini anlatıyor. Ardından da ortağına, erteleme sürecinde PKK eylemleri sürerse dosyanın meclise gönderilmesi konusunda sizinle aynı yönde oy kullanacağım sözünü veriyor. Mesut Yılmaz'ın bu sözlü garantisine diğer ortakların da katılması ve bunun yazılı hale getirilmesi gerekiyordu.
Bülent Ecevit'in kaleme aldığı metin 3 kez Bahçeli'nin önüne geliyor. Bahçeli her defasında bazı bölümleri çizerek geri gönderiyor. Metne, PKK'nın kararı Türkiye aleyhinde kullanması durumunda infaz sürecine derhal geçilecek ibaresinin eklenmesiyle 7,5 saat süren toplantı noktalanıyor. Peki bundan sonra süreç nasıl işledi? Refah Yol hükümetinin imzaladığı 11 nolu protokol gereği 3 Ağustos 2002'de meclis toplanarak idamın kaldırılmasını görüştü. 4771 sayılı kanun ile terör, savaş ve yakın savaş suçları hariç idam cezası kaldırıldı. Aralarında AKP'nin 41 milletvekilinin de bulunduğu 320 milletvekili idamın kaldırılmasına onay verdi. Kaldırılmaması yönünde sadece 117 MHP milletvekili oy kullandı. Üstelik bu kanun terörist başının idamını da engellemiyordu. 2002 yılında AKP iktidara geldi. İdam cezasının tamamen kaldırılmasını içeren Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin Altınoğlu Protokolünü 15 Ocak 2003'te imzaladı. Bu protokol gereği AKP, 7 Mayıs 2004 tarihinde 4771 sayılı kanundaki terör, savaş ve yakın savaş suçları cümlesini de çıkartarak terörist başının idamının önünü tamamen kapattı. Milliyetçi Hareket Partisi hem genel anlamda hem de terör, savaş ve yakın savaş suçlarına idam cezasının verilmesini her platformda savundu ve gereğini yaptı. AKP, idam cezasının kaldırılmasını istiyordu, bunun gereğini yaptı. İdam cezasını Türk Ceza Kanunu'ndan kaldıran AKP'nin her seçimde terörist başının asılmaması konusunda MHP'yi eleştirmesi en basitinden yüzsüzlüktür. Çarpıtmadır, yalancılıktır, sahtekarlıktır. Biz sizi bu tavrınızdan dolayı Allah'a havale ediyoruz.